Merhaba değerli YouTube izleyicilerimiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir.
Nedir?
Ee, bugün sizlerle ve Eda Nur'umla güzel ve ufak ufak pastalar yapacağız.
Bugün. Evet.
Kolay, pratik, herkesin yapabileceği, çocukların da çok seveceği bir tatlı olacak.
Bugün. Evet.
Ee, bunun için malzemelerimiz neler Eda Nur?
Ee, iki tane kara çikolata. Böyle krem, iki tane krem şantimiz.
İki paket krem şanti.
Evet.
Bunu bir, bir bardak e, sütte çırpacağız. Buzdolabına kaldıracağız.
Evet. Böyle e, bunlar ne deniyordu? Bisküvi.
Petibör bisküvimiz var bir paket.
Evet. Böyle çileklerimiz var. Çilekli yapacağımız ve damla çikolatamız ve kelebekli pasta süsümüz var.
Bir de bizim böyle ufak ufak silikon kaplarımız var.
Evet.
Ee, ne yapalım? Krem şantileri ben e, sütle çırpayım, dolaba kaldırayım.
Evet.
Sen de bu arada bizim çileklerimizi doğrayabilir misin?
Tamam. Nasıl doğrayacağım anneciğim?
Küp küp doğrayacaksın bebeğim.
Tamam.
Ece Su da yardım etsin mi sana? <laughs>
O zaman ben...
Eda Nur'umuz çilekleri küp küp doğruyor.
Evet.
Bu arada Eda Nur'cum bir de senden selam bekleyenler vardı galiba.
Evet, iki kişi. Ee, benim çok sevdiğim Elif diye bir arkadaşım var. O bana çok selamlar gönderdi. Ben de oradan ona selamlar göndermek istiyorum. Buradan ona çok selam söylüyorum. Seni öpüyorum Elif'ciğim. İkincisi de öğretmenim. Öğretmenimi de çok seviyorum. Buradan selamlar. Beni izliyorsan seni çok seviyorum öğretmenim. Sana da öpücükler.
Evet, Eda Nur öğretmeni çok seviyormuş.
Evet. Hem de çok seviyorum. Evet. Bunu doğramaya devam ediyorum çileklerimi. Küp küp.
Evet, dikkatli bir şekilde doğruyoruz değil mi aşkım?
Evet. İsteyenler annelerinden yardım alabilirler.
Biz de Ece Su ile krem şantileri çırpacağız ama Ece Su izin vermiyor yine.
Hı. Şöyle küp küp doğruyoruz. Küp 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 gözüküyor bilmiyorum ama böyle küp küp doğruyoruz.
Evet. Doğramaya devam Eda Nur.
Evet.
Evet arkadaşlar, krem şantimi çırptım şöyle gayet katı bir kıvamda.
Evet, ben de.
Şimdi bu buzluğa gidiyor. Eda Nur da hala çileklerimizi doğramaya devam ediyor.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, Eda Nur'umuz çilekleri küp küp ufak ufak doğradı.
Evet.
Ee, krem şantiyi dolaba koyduk.
Evet.
Aa, Şimdi çikolatalarımız var. Bunları da yine altına sıcak su koyacağız. Eriteceğiz.
Bunu da yapayım mı?
Evet. Ece konuşuyor kendi kendine. Dur aşkım. Ha, tamam sen böyle. Eda çok seviyor böyle işler yapmayı. Hı hı. Şöyle çikolatalarımızı kırdık. İçine şöyle çok az da ben damla çikolata atacağım.
Çileklerimizi de ben doğrarım.
Ben bunu eritmeye gidiyorum Eda Nurcuğum.
Tamam anneciğim. Ay Ece. Evet, damla çikolatalarımız da burada. Bisküvilerimiz de burada. Bu kalıplar şeklinde yapacağım. Göstereyim. Bu kalıplar şeklinde. Evet.
Ece Su Hanım oradan bizi izliyor ama katılmak istiyormuş o da.
Evet.
Durmuyor çünkü, bağırıyor oradan. Merhaba de bakalım. Ece. Merhaba de. Bak orada kim var?
Merhaba ya.
Merhabalar de.
<laughs>
Merhabalar de. Bak oradalar oradalar. Ece. Şşt.
Ece'nin kafası allak bullak oldu her yeri.
Ece çok tatlı ama huysuz olunca da çok huysuz.
Evet.
Huysuz. Merhaba yapıyoruz bak aşkım. Merhaba.
Ece şu an masadakilere bakıyor.
<laughs> Pa, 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 pa. Su mu istiyorsun sen? Gel su verelim sana.
Evet arkadaşlar, annem Ece Su'ya su verecek. Ece Su bayağı bir susamış.
Evet arkadaşlar, bizim krem şantimiz oldu.
Evet.
Buzdolabında bir beş dakika beklettik. Ee, gayet kıvamı katı. Şimdi bunun içine bisküvilerimizi gelişigüzel şöyle çok ufaltmadan kıracağız.
Evet. Annelerimizin yaptığı her şey güzel olur.
Evet, annelerin yaptığı her şey çok güzel olur değil mi Eda Nur?
Evet, çünkü yemeklerin içine sevgi ve
Evet, sevgi ve
hoşluk katıyor. Yani tadı çok güzel oluyor annelerimiz yapınca.
Eda Nur'dan güzel cümleler duyuyoruz.
Eda Nur Şef'ten.
Eda Nur şef.
<laughs>
Oluyor mu şefim? Söyle bakayım.
Oluyor tabii ki de, devam et.
Peki.
<laughs>
Sen söyle, ben yapayım.
Şöyle bir paket bisküviyi hemen hemen içine kırdık arkadaşlar.
Bu da kaldı.
Evet, onu da sen kır hadi Eda Nur.
Hadi ben kırayım onları da. Kırma makinesi.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Sırada Eda Nur'un doğramış olduğu çilekler var. Evet hadi Eda, onları da sen kat içine. Hadi bakalım.
Lop diye çıkartayım mı?
Dök içine bebeğim. Evet.
<laughs>
Tamam, içine biraz da damla çikolata koyalım şimdi.
Tamam. Ben koyayım mı?
Evet. Öyle elini al da içine at bakalım.
Hepsini mi koyayım?
Biraz daha at bebeğim.
Oo.
E, hepsini koy, <laughs> koydun Eda. Tamam, yeterli. Ne yapıyoruz şimdi bunları? Krem şantiyle.
Karıştırıyoruz.
Evet, karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Bizim Ece durmadığı için ablası koştu hemen. Yaramazlık peşindeydi.
Ay.
Eda yavaş.
Bak yine geliyor.
Evet, görüntüsü gayet güzel oldu değil mi Eda Nur?
Yemek için sabırsızlanıyorum.
Hı hı. Bu arada ben e, çikolataları eritmek için koydum ama ben onu nasıl eritiyorum? E, kettle'ın üstüne kaseyi yerleştiriyorum. Altını da açtım, kaynar suyla gayet güzel bir şekilde eriyor orada.
Ece suyum ses çıkartıyor.
Yani sıcak suyun buharına erimiş oluyor.
Annem güzelce karıştırdı.
Evet. Biz şimdi bunu tekrar buzdolabına götürelim.
Tamam.
E, bu sırada da e, ufak kek kalıplarımızı çikolatayı, e, çikolataya bulayacağız bu şekilde içini.
<laughs> Tamam.
Çok güzel bir şekilde karıştı. Şöyle görebiliyor musunuz? Şimdi ben buzdolabına kaldırıyorum şimdi.
Böyle ufak kek kalıplarına şöyle göstereyim. Kek kalıplarına çikolatamızı koyacağız. Evet, annem koymaya gitti buzdolabına. Böyle ufak ufak şöyle göstereyim. Bunların içine çikolatamızı koyacağız.
Arkadaşlar erittiğim çikolatayı da getirdim. Şöyle bir güzel erimiş. Altına da sıcak su koydum, kaynar su. Hemen katılaşmasın diye. Biz bunları ne yapacağız? Şimdi bunun içine böyle süreceğiz bunu.
Ben de burada çıkartıyorum bunları birbirinden.
Şöyle ben dökeceğim biraz. Ondan sonra kaşık yardımıyla. Fırçayla da olabilir. Fırçayla da sürebilirsiniz.
Evet. Bıçağıyla da olabilir. Anneciğim bunların hepsini çıkartayım ya da sana yeter bu, bu kadar.
Ee, aldığı kadarıyla yapacağız Eda Nur.
Tamam.
Yine Ece Su iş başında.
Ece Su iş başında, evet. Şöyle çikolata bayağı <laughs> bu sefer de sıcak oldu. Şöyle etrafına. Evet. Şöyle kalıbın içini çikolataladım. Hepsini aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Ben geldim yine. <laughs>
Bu arada bize abone olmayı, destek olmayı, like atmayı unutmayınız.
Like, bir de like atmayı unutmayınız.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz.
Çünkü sizleri ben çok seviyorum.
Şöyle.
Bayağı bir yetecek gibi görünüyor çikolata. Şunu da şöyle koyalım.
Hem pratik hem çocukların seveceği, görseli de güzel. Ufak böyle küçük küçük pastalar oluyor.
Evet, küçük küçük.
Küçücük.
<laughs> Aynı bebekler ve çocuklar gibi.
Evet, bebek ve çocuklar gibi. Ece Su ile Edanur gibi.
<laughs>
Onu demek istedi aslında.
Evet.
Şöyle de yapalım, iyice etrafı çikolatayla kaplansın.
Arkadaşlar ben çikolatayı çok severim.
Çikolatayı sevmeyen yoktur herhalde.
Evet.
Var mıdır?
Varsanız arkadaşlar yorumlara yazınız.
Çikolatayı sevmiyorum diye mi yazsınlar Edanur?
Yani sevdiğiniz çikolatanın adını yazınız.
Ece senin odaya gitti Edanur ve kapıyı kapattı. Koş.
Koş.
Koş. Çığırıyor şimdi oradan beni alın diye.
Gel gel. Gel gel. Gel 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 çocuğum gel.
Şöyle çikolata her tarafına yayılsın diye yapıyorum. Şimdi sıcak olduğu için.
No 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 no.
Evet, şöyle şöyle hepsini yapmaya devam ediyorum. Bunların hepsini bitirelim. Bu arada da e, krem şantili e, işte harcımız, iç harcımız, meyveli harcımız şu anda dolapta.
Yine ben geldim. Edanur Şef geldi.
Bunlar tabii biraz soğuyacak. Ondan sonra içine koyacağız diğerlerini de. Zaten krem şanti bunu soğutacaktır soğuk olacağı için. Sen ne aldın eline? Ne aldın? He?
<laughs>
Ne aldın?
Ya çok tatlı ya.
Eline yine bir şey almış. Eda'cığım bunların hepsini bitirelim biz.
Tamam. Bitirip gelelim o zaman.
Bitirip gelelim.
O zaman bitirip de geliyoruz.
Evet arkadaşlar, krem şantimiz hazır. Yani krem şantili, çilekli, değil mi? Bisküvili karışımımız hazır.
Bir de damla çikolatalı.
Evet. Bu kalıplarımızı da biraz buzdolabına koyduk ama çok fazla değil.
Evet.
Ee, yani akmayacak şekilde içi çikolata şu anda. Eda Nur'la ikimiz bunları dolduracağız.
Tamam. O zaman ben de bunu doldurayım mı? Anneciğim. Bir de suyumuz da bizi izliyor.
Ece su hiç durmuyor. Her yerde kıpır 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 kıpır.
Kıpır kıpır yapıyor.
Kıpır kıpır kıpır.
Evet arkadaşlar, böyle güzelce dolduruyoruz. Çilekli, bisküvili damla çikolata.
Bu şekilde kalıplarımızı dolduruyoruz. Şöyle tepsimiz var burada. Bunun içine koyacağız.
Ben de doldurayım şöyle.
Yani biz bunu böyle yaptık ama siz daha büyük kalıplarda farklı şekillerde yapabilirsiniz.
İsterseniz daha kocaman da yapabilirsiniz.
Evet, daha büyük bir kek kalıbına döküp o şekilde de yapabilirsiniz. Biz böyle küçük küçük çocukların ilgisini çeksin diye bu şekilde yaptık.
Evet. Ah! Ece alta girdi.
Ece biz bunu yaparken her yerde dolaşıyor.
Uy. Çok mu aldım acaba?
Sizin de yaptığınız böyle e, pratik tatlılar, işte çikolatalı şeyler varsa bize de yorumlara yazarsanız deneyelim.
Daha doğrusu önerirseniz.
Önerirseniz evet. Doğru söyledin Eda Nur. Önerirseniz seviniriz.
Alalım. Hemen koyalım, koyalım, koyalım. Koyalım, koyalım.
Yani pişirme derdi yok. Böyle hemen hazırlayıp yapılabilecek basit bir şey.
Evet, çocuklar da çok seviyor. Ben de çok seviyorum.
Zaten içinde çilek olduğunu Eda Nur.
Evet, ben çileği çok severim.
Eda Nur bir çilek canavarı.
Evet. Evdeki lakabım çilek canavarıdır. Benim evdeki lakabım çilek canavarı. Evet. Anneciğim onu sen al.
Ben hamileyken Eda Nur'a çok aşırı çilek yemiştim arkadaşlar.
Ay.
İnanılmaz derecede.
Ay beni çekiyor.
Bir yani bir pazara gittiğimde üç dört poşet çilek alıyordum neredeyse hamileyken.
Eski günler. <laughs>
Elime. Elimi silelim hemen.
Ecemiz konuşuyor da.
Ece de kablo delisi. Nerede kablo görse, priz görse hemen doluyor vallahi.
Ben çilek canavarı, Ece kablo delisi.
Bazı prizlerin üstünü <laughs> koli bandıyla kapattım vallahi.
Evet.
Yapıştırdım parmaklarını sokmasın diye içine.
Onu hala çözmeye çalışıyorum değil mi anne?
Nihal tırnaklarıyla söküyor. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? He? Masanın üstünü mü görmek istiyorsun? Gel. Bana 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 bak. Merhaba de. Ece merhaba de bak. Ne yaptık biz ablayla? Ha? Ne yaptık? Mama, mamiş yaptık. Yiyecek misin sen de? Hı?
Belki Ece'yi de yediririz.
Yer tabii, niye yemesin tatlı? Ece sever tatlıyı, çikolatayı.
Ece gibi. Ece gibi minik minik. <laughs>
Şimdi bunları ne yapacağız Eda Nur? Buzdolabına tekrar götüreceğiz. Ondan sonra da bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, bunu getiriyoruz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Biz e, şöyle son halini gösterelim size. Hazırladık bunu.
Evet.
Tabii Eda Nur biraz acele ettiği için erken aldık buzluktan. Dondurucuya koymuştuk biz bunları daha çok hızlı olsun diye. Ama Eda Nur hadi anne hadi anne bakalım bakalım dedi dedi. Ee, bu kadar oldu. Siz biraz daha fazla tutun buzlukta, dondurucuda isterseniz.
Evet.
Ee, ne yapalım, tadalım mı Eda Nur? Nasıl olmuş bir baksın Eda Nur.
Tadalım.
Hemen şöyle. Tabii dondurucudan çıkardığımız için kesilmekte biraz zorluk yaşadım. Kesmekte yani. Hadi bakalım Eda. Ece. Gel, gel buraya gel.
Şefimiz bakıyor.
Ne oldu? Uykun mu geldi? Bakalım mı biz de tadına?
Harika. Enfes olmuş.
Keserken biraz ben dağıttım bunu. Biz kapta geri kalanın, geri kalanını da şey yaptık. Hmm, ufak ufak kaselerin içine koyduk. Onları da buzluğa koyduk.
Hı hı.
Yani böyle sanki dondurma tadı da var.
Hı hı.
Böyle çilekli.
En çok bisküvi tadı var.
Bisküvi tadı da var. Ne bileyim böyle dondurma gibi olmuş sanki.
Kornet gibi aynı.
Evet, çok güzel olmuş.
Bir de çilekli.
Ece sana da vereyim mi Ece?
Hı hı.
Eda Nur ikincisine başladı. Hmm. Güzel mi? Beğendin mi? Hı? Ece de sevdi. Al bakalım.
Çileklerinden yiyorum çünkü çilekli daha güzel oluyormuş.
Hmm. Ece de sevdiğine göre
İçinde bisküvi var, damla çikolata var, çilek var.
olmuş demek.
Çok güzel yani. Bence siz de deneyin.
Vereyim mi daha? Yiyecek mi? Hı? Evet arkadaşlar, Eda Nur duramıyor. <laughs> Eda Nur yemeye devam ediyor hepsini. Bizlere afiyet olsun. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Sizi çok seviyorum.
Ece bay bay yap aşkım.
Bay bay.
Bay bay yap. Bak. Oraya oraya bay bay. Bay bay. Hadi bakalım. Kapatıyoruz. Bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun tekrar. Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.